Arkadaşlar selamlar, sizlerle birlikte Roblox'ta kas yığını olma oynuyorum. Ya kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Yumruk. Arkadaşlar Roblox'u 4 yıldır oynuyorum ben. 4,5 yıl. Çünkü bebek. Ben bir bebekim. Ben bir bebekim. Ben bir bebek. Hadi be 30 bin ol. Saatlerdir uğraşıyorum arkadaşlar 30 bin olmak. Bebek. Selam bebek. Bugün ben kelebek gibi gibi sözlere ne gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilik. Hastası olanlar tedavi edilecek. Amanını. Amanını. Ne kadar aldık? Ne? Nasıl? Arkadaşlar artık adam taşıyacağız. Arkadaşlar yani bebek. Kısacası bebek. Benim keşke bunlar olur. Arkadaşlar ikinci oyunumuz bu. Ben oyun oynamak istemedim. Bu yüzden Drawing Empire'yi açtım. Drawing Empire. Şimdi arkadaşlar ben Drawing Empire tabii ki video çekmiyorken yani zaten o zamanlar video çekmeyi bilmiyordum. Ne olduğunu unuttum ya. Kendime biraz araba aldım. Tabii hani Harika Panda takım yeni bir tane video çekmişti ya. Panda'da şey vardı. Porsche. Yorumlara yazsanıza aynını mı? Aynını mı? Aynını mı? Mı? Aynısını. Yorumlara yazan. Ne? Ne geldi be bana? Durun arkadaşlar yorumlara yazın. Lütfen. Neden? Acaba doğru araba mı? Bebek. Gitmiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz araba o kadar hızlı ki gitmiyor, gitmiyor. İyi gidiyor aslında ama. Debi benim adım Spende GT değil lan. Özür dilerim lan dediğim için baba. Arkadaşlar durun, araba oluşuyor. Galiba evet. Panda'nın arabasını almışım yanlışlıkla. Bir de pandaya benziyorum. Adamlar ağzı açık kalır. Uy. Niye ben böyle bir şey yaptım?
Şimdi bir sürü hayvanım oldu. <laughs> Roblox'ta üstümü değiştirdim. Roblox'taki üstümü bebek. Bir tane Shaggy saçı var. Onu alacağım. 5 Robux. En azından 5 Robux'um var. Yani. Nide. Keşke 20 Robux olsa. 20 Robux alırdık en azından. Tabi 5 Robux giderdi. Çoktu. Arkadaşlar size göre 5 Robux çok az ama bana göre çok çok, çok çünkü benim Robux'um 5. Bütün Robux'umu harcadım ya şey saçına. Yok harcamam bunu. Harcarsam yani Go Robux'u silerim. Özür dilerim nereden Robux aldığımı söylediğim için. Bunun ismi Go Robux. Go Robux'a girdikten sonra istediğiniz şekilde Robux alıyorsunuz. Ve Erenay kodunu kullanarak, yani Erenay kodunu kullanın, şey geliyor. Mış. Arkadaşlar durun bir şeye bakacağım 2 dakika. Acaba var mı? Nerede? Ana Drive Bright Sprite. Karayolu yarışı. Birazdan gideceğiz. Ben bu yarışa bakayım. Aa çok hızlı. Aa baba çok hızlı araba geldi. Ama yarışacağım. Yarışacağım. Ben durmam. Arkadaşlar hadi. Biliyorum bu adamı tutuyorsunuz. Ne? Şu an birinci miyim? Eminim kaybedeceğim. Çünkü çok kötüyüm oyunda. Yarışlarda en kötüsüyüm. Mehmet. Baba! Bekle beni baba. Yok ondan da arabası değil. Pandanınki daha hızlı. Hatta benimki daha hızlı çünkü 310'la gidiyor. Gaza basınca arabanın freni yok bir kere. Frenler tutmuyor. Acaba 20 bin mi gelecek? 20 bin para gelirse gerçekten çok iyi. 20 bin para ver. 20 bin para bey. 20 bin. Uy! Bırak yarışı daha iyi. Bebek.
Selamun aleyküm papa. Bir dakika. Gel. Koş. Koş koş. Araba koşar mı? Yok. Artık burada jet gibi gidebilirim herhalde. Yok. Ay ya çok yavaşım. Ya bitsin şu yarış. Bitsin. Gidelim. Arka pandadan önce. Arkadaşlar nedense Hero Papi bir tane şey videosu çekmiş. Kahraman videosu. Hero videosu. Zaten isminde Hero var. Hero Papi. Hero Papa. Hero Baba. Hero Baba. Hero Baba. Sana bir şey diyeceğim Hero Baba. Debile. Ne zaman bitecek? Bir dakika. 20 saniye. Ya bebek. Oyunun yapımcısı herhalde bebek. Herhalde bebek, o yüzden beni hiç sevmiyor. Çünkü hiç oynamıyorum. <laughs> 140. 140 saniye. Ne kadar geliyor? Bitti. Yok. Yok. Neyse ben bir daha yapmam be yarış. Arabayı satınca ne kadar geliyor? Ne? Arabayı satacağım. <laughs> Ne? Tabii ki arabayı 100.000 para yapınca satacağım. O kadar da. Allah'ım benim aldığım araba ne kadar? Benim aldığım araba ha. Bu. Bu ne kadar be? Ne? Ama daha hızlı. Kapla.
Ama bunun da kalkışı daha iyi, bunun hızı daha iyi. Nida. Bu ne? Bu nasıl? Bu nasıl? Araba nasıl? Çok. Ama tipi harika. Arkadaşlar yorumlara yazın tipi nasıl bunun. Ben alacağım arabaya hesapladım. Alacağım araba şu galiba. Galiba. Evet alacağım. Yok bu değil. Çok yavaş. Bu nasıl? Ne? Arkadaşlar yorumlara yazsanıza. Bu yeni bir araba mı? Motor sesi nasıl? Burada arkadaşlar motor sesine bakacağım. O yüzden sesi biraz kapat. Sesini duydunuz arkadaşlar. Ulan güzel bir bilmiyorum işte. Ama ben alacağım arabaya hesapladım bilene. Jantlar siyah olacak tabii ki. Jantlar siyah. Rengi de siyah. Mükemmel. Tabii ben birazcık yaş yaparsam tabii. 239 bin. 100 bin yapınca satacağım tabii ki. 100 bin değil de 72 bin, 80 bin, 75 bin yapınca satarım herhalde. Herhalde. Adam Türk mü? Türk mü? Türk müsün? Türk değil. İzzet. Selamun aleyküm la. Özür dilerim la dediğim için. La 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 la. Aslan Mart. Oyundaki en kötü kişi eminim benim. Yok değilmiş. Ne dedi be o? Benim kilometrem kaç? Ben ne iyiymişim bu oyunda be. Benim kilometrem çok. <laughs> Neden? Ben gideceğim drag yarışına. Nerede? Nerede? Nereye koyduysan oradadır. Nerede? Nerede? Nereye koyduysan oradadır.
Neden? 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 Da, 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 neden? Burada. Burada da yok. Motorli. Motorli gel motorli. Motorli beni yener. Motorla bir kere yarışmıştım. Beni 2 saniyede yenmişti. Bir tane motor. Motorlu benimle kardeşim geldim artık. Artık ağlayabilirsin. Yenemez. Çünkü karşısında dünyanın en iyi yarışçısı var. Dünyanın en kötü yani. Biraz sesi açtım. Haydi bay bay diyelim. Ne? Nasıl ikinciyim? Bana ne, ben saymıyorum la. Özür dilerim la dediğim için. Ya ben bir de oynamıyorum. Bu oyun çok kötü. Neyse arkadaşlar, bay bay, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hadi görüşürüz. Abone olup like atın.